Merhabalar efendim. Şeytanın sevdikleri ve sevmedikleri. Tokat'ın Zile kazasında doğan ve Sivas'ta vefat eden Şemseddin Sivasi Hazretleri bir gün şunu anlattı cemaatine. Resulullah Efendimiz eshabı ile bir evde otururlarken birisi izin istedi, içeri girmek istedi. Resulullah Efendimiz o gelen iblistir. Açın kapıyı gelsin buyurdular. Şeytan içeri girdi. Ya Muhammed, beni Allah gönderdi buraya. İnsanları nasıl kandırdığımı doğru olarak sana anlatacağım diye arz etti. Efendimiz pekala, sevmediğin ve düşman olduğun kimseleri say buyurdular. İblis en başta sen varsın dedi. Dünyada hiç sevmediğim ve düşman olduğum kimselerin başında sen varsın dedi. Başka kimler var? İblis başladı saymaya. Adil sultanlar, şükreden zenginler, halinden şikayetçi olmayan fakir Müslümanlar, doğru sözlü tüccarlar, ilmiyle amel eden alimler, dini İslam'a yaymaya çalışan mücahitler, emri maruf ve nehy anil münker yapan Müslümanlar, insanlara karşı merhametli olanlar benim hiç sevmediklerim dedi. Başkaları var mı? İblis devam etti. Halisane tövbe edenleri sevmem. Takva ehli gençleri, daima abdestli bulunanları, hayır hasenat yapanları, cömertleri, insanlara faydalı olan Müslümanlara Kur'an-ı Kerim tecvid öğretenleri, hafızları, beş vakit namazı vaktinde kılanları, gece herkes uyurken namaz kılanları hiç sevmem dedi. Efendimiz şimdi de sevdiğin ve dost olduğun kimseleri bana bildir dedi. İblis arz etti. Zalim idarecileri çok severim dedi. Kibirli zenginleri, hain tüccarları, içki içenleri, teganni edenleri, fuhuş yapanları, yetim malı yiyenleri, cimrileri, yalan söyleyenleri, gıybet edenleri, kovuculuk yapanları, hırsızları, farz borcu dururken nafile ile meşgul olanları çok sevdiğim kimselerdir bunlar dedi. Zekat vermeyip sadaka verenleri severim. Namazı vaktin sonunda kılanları, temizlikte, abdestte, namazda vesvese edenleri severim. Uzun emel sahibi olanları severim. Çabuk öfkelenenleri, öfkesini yenemeyen kimseleri çok severim dedi İblis melunu Efendimiz'e. Efendim, fi emanillah.